7 Ocak stadından Osmaniye'den hepinize merhaba. Başlayalım. Kalede Furkan Keleş, defansta Ekrem Çalışanlar, İsmail. Şimdi Hüseyin Fıstıkçı'yla atak hazırlığında Osmaniyespor. Sağ taraftan gelmeye çalıştı. Defansın bir müdahalesi var. Yerinde bir müdahale geldi Fatsa Belediyespor savunmasından. Şimdi hızlı çıkmak istiyor Fatsa Belediyespor. Ama defansta Zihni'nin müdahalesiyle top taca gidiyor. Hemen kullandı tacı Fatsa Belediyespor. Şimdi Koray içeriye doğru vermek istedi. Harun'a doğru başarılı olamadı. Şimdi Yiğit Köse. Yiğit sol taraftan topu taşıdı. İçeriye doğru baktı. Bir orta içeri. Orada kimseye değmedi top. Ve defans topu taca gönderiyor Osmaniyespor'da Ekrem'le. Şimdi taç kullanıldı. İçeriye doğru. Zihni'nin müdahalesi var orada. Şimdi Hüseyin. Yiğit Köse. 20 Mart'ta oynandı. Osmaniyespor ve Fatsa Belediyespor arasında. Bu arada Osmaniyespor'un gelişen bir hata var. Sol taraftan içeriye bir orta. Defansın müdahalesi var. Top kornere gidiyor. İse 17 puanlı 15. sırada. Orta geldi içeri. Osmaniyespor hata sürecek. Sol taraftan. Şimdi içeriye uzun bir top. Kafayla indirilen top. Ama defans karşılıyor. Fatsa Belediyespor defansı müdahale etti. Pozisyonun gelişmesine izin vermedi. Şimdi ileriye doğru uzun bir top. Kaleci kalesinden çıktı. Top kaleye yöneldi. Ama bu arada hakemin bayrağı var. Offside bayrağı havada. Orada. Şimdi hızlı çıkma şansı. Sağ taraftan topu alan isim Hüseyin. Hüseyin gidiyor. Hüseyin içeriye doğru baktı. Bir orta içeri, hiçbir arkadaşı yok. Arka tarafa doğru açıldı. Emirhan orada topla buluştu. Geriye doğru oynadı şimdi. Tekrar bir orta içeriye.
Hüseyin'e doğru gelmedi top. Fatsa Belediyesi'nde Yiğit topu uzaklaştırıyor. Orada topla buluşan isim Mustafa. Mustafa bir orta geçmiyor orada. İçeriye doğru karşılayan Zihni oldu. Yerinde görebiliyoruz. Şimdi Fatsa Belediyespor'dan bir hata geldi. Hüseyin sağ taraftan ilerliyor. Sağ taraftan içeri girdi. Dışarıya çıkardı. Bir şut. Kaleci defans uzaklaştırıyor. Harun Atalay kontrol edemedi. Şimdi Mehmet. Kaan. Kaan'dan içeriye doğru defans karşılıyor topu. Zihni sağ tarafa doğru. Fatsa Belediyespor'da şimdi sağ tarafa doğru bir top. Hakem offside bayrağını kaldırıyor. Bu karşılayan Ekrem oldu. Ekrem'den şimdi içeriye doğru bir top. Boş bir hareket alanı. Feyyaz'a doğru kötü bir pas. Onur Civelek Futbol Kulübü'ne karşı oldu. Şimdiye kadar 6-0'la geçmişti Niğde'yi. Şimdi içeriye doğru uzun bir top. Şimdi Hüseyin'le oynuyor. Hüseyin tekrar Emirhan'a. Emirhan şimdi Kaan'la oynadı. Şimdi tekrar Hüseyin. Hüseyin gidiyor. Bir şut, top yandan dışarıda. Az farkla dışarı gidiyor top. Mustafa Değirmenci. Mustafa'dan bir pas hatası geldi. Şimdi Osmaniyespor için önemli bir atak şansı. Kaan topu aldı. Ceza sahası yayında Hüseyin'e verdi. Sağ tarafta Hüseyin. Hüseyin Yiğit'i geçmeye çalışıyor ama olmuyor. Bir faul kararı var. Orada Mehmet. Emirhan. Emirhan'dan çok iyi bir top. Sol tarafa doğru. Bir orta içeriye. Bir şut ve top ağlara gidiyor. Gol! Kaan Lato golü buluyor Osmaniyespor. 30. dakikada 1-0 öne geçiyor Osmaniyespor. Kaan Güdü'nün golüyle. Golü atan isim de 61 numaralı formasıyla Zihni. Şimdi Feyyaz göğsüyle indirdi topu. Bir şut ve top ağlarda gol. Sürpriz bir şut. Osmaniyespor 2-0 öne geçiyor. Birinci golden 2 dakika sonra Osmaniyespor ikinci golü buluyor.
Feyyaz'ın indirdiği top. Topla buluşan isim Emirhan'dı. Şimdi Umut'a doğru. Umut Korayöz. Tolunay müdahale etmeye çalıştı. Olmuyor. İçeriye doğru bir top. Defansı da geçti. Sağ taraftan bir orta içeriye. Bir kafa Umut'tan. Umut Korayöz. Ama top kafa vuruşu sonrası Fatsa Belediyespor'un orta alandan hücuma doğru verdiği etkili paslar vardı. Şimdi Tolunay içeriye doğru, yerde kalan isim orada Feyyaz. Hava topu mücadelesinde 1.96'lık boyuyla 32 yaşındaki oyuncu hava toplarında çok etkili oluyor. Emirhan şimdi yerden bir top yan ağlarda kalıyor. Kaleyi düşündü Emirhan. Yan ağlarda Belediyespor defansı karşıladı. Şimdi Harun Atalay sağ taraftan topu taşıyor. Harun çekti topu. Harun içeriye doğru gönderdi topu. Orada Tolunay'la serbest vuruşu kullanacak Osmaniye. İçeriye doğru bir top. Arka tarafa doğru sekti şimdi. Hüseyin topla buluşmuştu. Şimdi sol tarafa doğru. Orada top oyunda Emirhan düştü kalktı. Top hala kendisinde. Emirhan dışarıya doğru. Bir şut uzaklardan ama top farklı bir şekilde out'a gidiyor. Onur Civelek bu gollerle 30. dakikada Kaan, 32. dakikada şimdi içeriye doğru bir orta. Feyyaz'da kaldı. Feyyaz çekti topu. Bir topuk pası Emirhan. Okan'la oynadı. Tekrar Emirhan. Hüseyin. Şık bir çalım ama bir pas hatası geliyor. Çekti. Şimdi bir çalım daha. İçeriye doğru Feyyaz'ı aşan top. Onur kafayı vuruyor. İki güzel hareket izledik. Ve 4 Fatsa Belediyesporlu oyuncu var. Şimdi 5 oldu. İçeriye, kaleye doğru giden top. Şimdi tekrar Yiğit. Bir orta içeri. Ama bir derin top. Sol taraftan içeriye doğru girdi. Erhan dışarı çıkardı. Harun içeriye doğru bir pas. Orada Yiğit. Uzaklardan bir şut. Çekti topu. İçeriye baktı. Verdi pasını. Şimdi Şahin Ali kaleye baktı. Bir şut. Şahin Ali bir pas şimdi.
Harun. Harun'dan içeriye doğru, Kaan'a doğru yerde kalıyor. Hakem kalk dedi. Koray Öz. Sağ tarafa doğru Gökhan Günel'e. Gökhan içeriye doğru baktı. Bir orta. Ama orada İbrahim Halil Haksu onun yerine girdi. Şimdi içeriye doğru bir top. Sol taraftan içeriye doğru Harun Zihni topu kontrol edemedi. Bir şut üstten out'a gidiyor. Şahin Ali Terzi. Şimdi sol tarafa doğru bir pas. Fatsa Belediyespor etkili geliyor. Bir pas şimdi içeriye. Gökhan Günel kaleciyle karşı karşıya. Bir şut ve top ağlara gidiyor. Gol. Gökhan Günel atıyor. Ve Fatsa Belediyespor Osmaniyespor karşısında farkı 1'e indiren golü buluyor. Dakika 71. Gökhan Günel golü buluyor. Fatsa Belediyespor'da defansın sağında oynayan oyuncu ve sert bir vuruşla golü buluyor. İşte golü izliyoruz. Şahin Ali'nin pası, Gökhan Günel ve topu Feyyaz şut açısı aradı. İçeriye doğru girdi. Sağ çaprazdan çizgiye kadar ilerledi. Şimdi bir orta içeriye Onur'a doğru. Şahin Ali. Şahin Ali ikinci rakibinden de sıyrıldı. Verdi pasını şimdi. Orta içeriye. Etkisiz bir orta. Şahin Ali. Top hala kendisinde. Düştü kalktı. Pasını veriyor içeriye doğru ve faul. Şimdi kaleye yaklaşık mesafe 30-35 metre. Bir şut üstten out'a gidiyor. Harun. Mustafa. Şimdi sağ çaprazdan içeriye doğru bir orta. Orada Osmaniyespor defansı oyunu. İdris topla dönmeye çalıştı. Bir top kaybı. Şimdi hızlı çıkma şansı Osmaniyespor için. Kaan'dan içeriye doğru bir pas. Ama orada Furkan oynadı. Furkan'dan tekrar Onur'a. İçeride Abdurrahman var. Abdurrahman topa vuramıyor. Ayağının altında Gökhan'a. Gökhan. Gökhan'dan içeriye doğru bir pas. Göğüs kontrol. Orada Umut. Pas hatası geldi Fatsa Belediyespor'dan. Furkan. Şimdi Emirhan topu aldı. Emirhan son tarafa Abdurrahman'a doğru oynuyor. Abdurrahman. İçeride Furkan var sadece. Furkan'a doğru bir şut. Top dışarı gidiyor. Bomboş pozisyonda. Fatsa Belediyespor için son şanslar artık. İleriye doğru bir pas şimdi. Umut Korayöz. İçeriye doğru bir orta sağ tarafa açıldı. Ekrem karşı. Müthiş bir hata. Kaan gitti. Furkan'ın önünde kaldı. Furkan bir şut ve top kaleci kurtarıyor.
Sol taraf atak yönü Fatsa Belediyespor'da. Cemilcan'a doğru Osmaniyespor 2-1 kazanıyor. Fatsa Belediyespor karşılaşmasını kendi evinde yenilmezlik serisini devam ettiriyor. Puanını 30 yapıyor. Diğer maçların sonucuyla birlikte lider Kepez Belediyespor'la puan farkını 3'e indiriyor. Liderlik yolunda da önemli bir 3 puan almış oluyor. Osmaniye'den hepinize iyi pazarlar diliyoruz. Hoşça kalın.